Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi yine birkaç tane türkü daha söyleyeceğim. Ama şu, şu anki söyleyeceğim türkü özellikle kız analarına armağanım olsun. Umarım beğenirsiniz, sıkılmadan dinlersiniz. Nazlı nazlı büyüttüm, kucağımda uyuttum. Öpmeye kıyamadım, büyüdü de uçtu gitti. Bazen küsüp darıldım, sitem edip kırıldım. Yüzüne baktığım zaman yavrum diye sarıldım. Ben yanarım yavrum sana, yavrum yanar yavrusuna. Tabiatın kanunu bu, koyun meler kuzusuna. Ben yanarım yavrum sana, yavrum yanar yavrusuna. Tabiatın kanunu bu, koyun meler kuzusuna. Büyüdün de gidiyorsun, canım yavrum güle güle. Mutluluklar senin olsun, hayırlı haberim gene. Böyle yazmış yüce Mevlam ana baba yazısını, elbet ana olan bilir kuzusunun acısını. Ben yanarım yavrum sana, yavrum yanar yavrusuna. Tabiatın kanunu bu, koyun meler kuzusuna. Ben yanarım yavrum sana, yavrum yanar yavrusuna. Tabiatın kanunu bu, koyun meler kuzusuna. Bütün annelere gelsin. Namlu değdi bağrıma, elim düştü yanıma. Dur vurma diyemedim, düştüm ölüm ağına. Namlu vurdu bağrıma, elim düştü yanıma. Dur vurma diyemedim, düştüm ölüm ağına. Ah anama anama, dayanamam anama.
Acısı kesilirdi eli değse yarama. Ah anam anama, dayanamam anama. Acısı kesilirdi eli değse yarama. Vur mezarcı kazmayı, mezarım derin olsun. Beni vuran kardeşim, bu dünya senin olsun. Vur mezarcı kazmayı, mezarım derin olsun. Beni vuran kardeşim, bu dünya senin olsun. Ah anam anama, dayanamam anama. Acısı kesilirdi eli değse yarama. Ah anam anama, dayanamam anama. Acısı kesilirdi eli değse yarama. Dağlar seni delik delik delerim, delerim. Halbur alır toprağını elerim, aman aman elerim, aman aman dumanlı dağlar. Halbur alır toprağını elerim, aman aman elerim, aman aman dumanlı dağlar. Sen bir kara koyun, ben de bir kuzu, bir kuzu. Sen döndükçe ardın sıra melerim, aman aman melerim, aman aman dumanlı dağlar. Sen döndükçe ardın sıra melerim, aman aman melerim, aman aman dumanlı dağlar. El alemin vatanı var, yurdu var, yurdu var. Benim yursuz kalışıma ne deyim, aman aman ne deyim, aman aman dumanlı dağlar. Gurbet elde Kalışıma ne deyim aman aman, ne deyim aman aman, dumanlı dağlar.